İyi akşamlar efendim. Bizim şimdi bu akşam günümüz var. Güne hazırız. Çıkıyoruz. Neyse oradan yine çekim alırım.
Ya dedi ki kendi haline bırakın dedi.
Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşları bekliyoruz. Birkaç kişi buradayız zaten.
Ben de şey...
Evet, Meral'ciğimin doğum günü.
Şunları da alın olmadı önünden çantayı falan.
Doğum günü kutlu olsun. Evet.
Niye zahmet ettiniz ya?
Ay canımsın.
İyi yaptınız.
İyi ki doğdun.
Ay.
Meral yazıyor bak.
Teşekkür ederim.
Mutlu yıllar.
Teşekkür ederim. Olsun, teşekkür ederim.
Mutlu yıllar.
Çok teşekkürler.
İyi ki doğdun.
Meral, iyi ki doğdun. Meral, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Duygulandım mı? Ağladın mı?
Ay canımsın ya.
Teşekkür ederim ya.
Ay canımsın.
Ya.
Doğum günü çocuğu.
Ay, teşekkür ederim.
Çocuk.
Doğum günü çocuğu.
Doğum günü resim olarak çekseydiniz ya.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Çekeriz.
Sağ olun.
Sadece video mu çekti?
İyi ki varsınız.
Yok. Ben resim çektim. He, tamam.
İyi ki varsınız. İyi ki.
Nice yılların olsun bir tane. Doğum günün kutlu olsun.
Sağ ol canım benim.
Azabını çek.
Gel yavrum.
Bir saat konuşur.
Doğum günün kutlu olsun. Canımsın canım.
Bu saatte ne konuşur?
Ah.
Çok sağ ol.
Ah canımsın canımsın.
Meral'im mutlu yıllar.
Ay canımsın.
İyi ki seni tanımışım Meral'im.
Ay ay.
Aynı şekilde. Aynı.
Oh.
Aynı şekilde.
Mutlu huzurlu nice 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 yıllara inşallah.
Oh canım. İnşallah. Teşekkür ederim.
O adam resmini çekti ama sen
Ay, çok teşekkür ederim. Ha, sıcakladım.
Bu yarım saat konuşur daha.
Evet.
Meral.
Mutlu yıllar.
Ay, teşekkür ederim.
Mutlu yıllar.
Çok teşekkürler.
İyi ki doğdun Meral. İyi ki doğdun Meral. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Evet arkadaşlar. Avizem takıldı. Burada ışık da tabii böyle şeyli durmuyor. <laughs> Avizem çok güzel oldu çok. 2 yıllık evliliğimde ilk defa bir avizem var. Çok şükür. <laughs> Miladı kırmış oldum.
Tabii verdik parayı.
Tabii sağ olsun eşim de taktı bunu yerine getirdi. Ve hoşuma da gitti bu avize. Evet arkadaşlar, gezmeden geldim. Zaten saat hali 9.30 mu falandır. 9.30'da yoktur. Erken geldim. Genelde ben böyle bir uyuklar gibi olduğumu zannediyorlar da ayakta uyuyorum zaten. Yorgunluk işte ister istemez. Bu sefer de şey dediler işte, kızlar da gidiyor, <laughs> Melek gidiyor, dedim geleyim bari eve. Kızımı da hem yatırayım istedim. Okul zamanı sabah kalkışı zor oluyor.
En azından. Bu akşam da evet ışığımı da getirdi. Avizem geldi. Eşim taktı oraya. Güzel, hoşuma da gitti. Hayatımda ne bileyim bir değişik. Kendi evime aldım. Annemin evindeyken avize aldım ama ikinci evliliğim. İki evimde de herhalde avize yoktu. Bu bana bir farklı geldi. Burada hep genelde spotlar olduğu için gerek olmadı diyerek almadım. İlkinde de işte hepsi maddiyattan geçiyor. Onu da öyle bugün alırız, yarın alırız. Aman boş ver. Huzurunuz olsun. Tek şeye takılmıyorsunuz ama yine de bir şey eksik diyorsunuz. Bir şey eksik en azından. Miladı kıralım dedim. Sağ olsun eşim de bunu hissettiği için bir tane olsun oraya aldı şu anda. Ancak kendi evimize dedim geçtiğimizde annem de çok seviyor bunu. Ve çok da güzel aslında oturma odasında olur da çok böyle aşırı bir aydınlatma olmazsa oturma odasında bayağı aydınlatması güzel aslında. Anneme de dedim şey alırız. Bu Sercanların evinde biliyorsunuz kelebek modeli var. O çok hoşuma gidiyor. Bunu mutfağa takarım dedim. Aslında çok şık bir şey bu da. Ben de şimdi iki tane takma yeri olmadığı için oturma odasında bir tane. O da tabii ki güzel aydınlatmalı ki her tarafı güzelce aydınlık etmesi lazım. Misafiriniz falan geliyor. Ona göre daha iyi olur diye düşündüm. Bugün böyle bir koşturmaca yine. Ne bileyim. Yoruldum açıkçası. Hava da yağmurluydu, soğuktu. Günü en azından bitirdim yani. Çok şükür günü yine bitirdim. Yarın Allah kerim. Bu arada kızıma kitap şeyi vardı. Acilen hemen gittim kitabını aldım. 2 gündür alınması gerekiyordu. <clears throat> Fırsat bulup bir türlü kitapçıya gidememiştim. Bugün aldım. Öğlen de kızıma yetiştirdim. Kitabını da verdim. Daha çok rahatladım. Çocuğumun yeter ki bir an önce okuma kitabı zaten. Öyle alıyoruz. Okunacak böyle sınıfa falan ait kitaplar oluyor. Alıyoruz öğretmen istedikçe. Okuyorlar. Bugün onun için de güzel bir gün oldu. Annesini gördüğüne de olsa okula gittim. Sınıfına girdim, bıraktım. İşte diyorum ya koşturmaca. Yağmur olunca benim işim biraz zor oluyor. Elinde tepsi, şemsiye kolay olmuyor. Bir de sağ olsunlar yolumu kesiyorlar. Araçlarla dolduruyorlar. Geçmeye yerim olmuyor. Zar zor elimde bir şey. Zaten zor olan hayatı daha da zorlaştırıyorlar. Araçla önüm kapanınca nasıl geçeceksin? Yandan yürüden geçmeye çalıştım bugün. Tabii sinirlenmedim mi? Sinirlendim çünkü bir çay istese bana fazla geldi her şey. Geçecek yerin yok. Rahat gidemiyorsun. Zaten hava bozuk. Elinde bir şemsiye her yere sığamıyorsun.
Allah'ım da yani bugünlere geldik ya çok şükür. Bir yazda gelse de Allah'ın izniyle. Allah'ım diyorum çok sıcak olunca sıcak diyoruz. Soğuk olunca soğuk. Ama şükürler olsun yani binlerce kez şükürler olsun. Fazla da bir soğutmadı havalar. Şimdi ne yalan söyleyelim. Elimi de şuradan tuttum muydu? Kameraya geliyor arkadaşlar. En güzeli böyle tutayım. Bu kolum biraz ağrıdı. İçeriden de tripodu getirmek istemedim. Açıkçası. Kızın odasına kaçtım. Eşim film izliyor. Elif odamızda izliyor. Ben de dedim ki buraya geleyim de bari. En azından ses olmasın. Güzel bir sohbet yaptık. Güzel oldu. Değişiklik iyi geldi. Bana da iyi geldi. Zaten yakındık. Şurada Giresun'da bilen yerlik Cumhuriyet Parkı'ndaydık. Bu sefer farklı bir mekan seçtik. Cafe Puka'ya gittik. İyi oldu. Arkadaşımızın doğum gününe çünkü pastayı orası kabul ediyormuş sadece. Doğa Park kabul etmedi. Onun için o tarafta bugün. Zaten 2 gün sonra mı? Cumartesi günü de konservatuvar grubuyla olan günüm var. Haydi ki bu sefer kızımı götüreceğim. Beraber Allah izin verirse gider oturur. Geliriz kızcağızımla ben. İyi oluyor. O da çok hoşuna gidiyor böyle şeyler. Gezmiş olur. Ben aradı hemen. Kek istiyor benden. Yaş pasta vardı zaten. Fazlaydı. Sarıttırıp getirdim. O kadar mutlu oldu ki. Bir görmeyin. Çocuk işte seviyoruz. Biz ailecek nedense şekerli pastaları daha çok seviyoruz. Yani yaş pasta düşkünüyüz. Seviyoruz. Olunca da yiyoruz maşallah. Zaten ye ye bu hale gelmedik mi <laughs> diyorum kendimce. Öyle işte arkadaşlar. Tabii güne gitmeden <clears throat> pancarım vardı. Onu haşladım. <clears throat> Yarın sarmama kolaylık olsun diye bu arada kusura bakmayın. Boğazda sürekli hala geçmeyen bir durum var. Pancarım haşlandı. En azından yarına iyi kolaylık olacak benim için. Eşimin de yemeğini, çayına kadar hepsini bıraktım. Rahat bir şekilde. Gittim geldim işte. İş yakın olması da güzel. En azından hemen gidip gelebildim. Bu arada mesaj yine bakayım. Her zamanki mesajlarmış. Telefonuma sürekli gelen şeyler. Bildiri geliyor. Bildirimler, bol bol bildirimler yani. Bakalım yarın da inşallah güzel bir şekilde atlatırım diye dua ediyorum. Hayırlısıyla.